Merhaba, ben Zeynep Aksungur. Psikoloji bölümünden bu yıl mezun oldum. Aynı zamanda dil ve konuşma terapisiyle çift anadal yapıyorum. Bu yıl son senemdeyim. Çift anadal aynı anda iki farklı lisans programında eğitim alarak iki ayrı diploma kazanmamıza olanak tanıyan bir uygulamadır. Üniversitemizde belirli başarı koşullarını sağlayan öğrencilere bu programı ücretsiz bir şekilde sunmaktadır. Psikoloji bölümünde okuyorum ve aynı zamanda dil ve konuşma terapisi alanında da çift anadal yapıyorum. Psikoloji eğitimim bana insan davranışlarını ve zihinsel süreçleri anlamada derinlemesine bilgi sağlıyor. Dil ve konuşma terapisi ise özellikle iletişim bozuklukları üzerine odaklanmamı ve bireylerin dil, konuşma, ses ve yutma problemlerini değerlendirmemi, teşhis etmemi ve tedavi etmemi sağlıyor. Bu iki alanı birleştirerek bireylerin hem psikolojik hem de iletişimsel ihtiyaçlarına bütüncül bir yaklaşım geliştirmeyi hedefliyorum. Psikoloji eğitimim bana insan davranışlarını ve zihinsel süreçleri anlamada derinlemesine bilgi sağlıyor. Dil ve konuşma terapisi ise özellikle iletişim bozuklukları üzerine odaklanmamı ve bireylerin dil, konuşma, ses ve yutma problemlerini değerlendirmemi, teşhis etmemi ve tedavi etmemi sağlıyor. Ben de üniversitenin bana vermiş olduğu bu imkanı kullanarak bu iki alanı birleştirmeyi, bireylerin hem psikolojik hem de iletişimsel ihtiyaçlarına bütüncül bir yaklaşım geliştirmeyi hedefliyorum. Sizleri de aramızda görmek isteriz.